Emrettiğiniz üzere majesteleri. Şam'dan Kahire'ye yardım için gönderilen Zengi birliğini püskürtmeyi başardık. Üstelik savaş meydanında Nureddin Zengi yığılıp kaldı.
Onu öldürdün mü?
O işi Tanrı'ya havale ettim. Kılıçlarımız birbirine değmeden ne olduysa oldu. Sanırım ağır hasta. Ayağa kalkabileceğini pek düşünmüyorum.
Efendim Dimyat'a çıkan Bizans ordusu da birazcık kayıp vererek Kahire'ye ulaşmayı başardı. O yüzden askerin morali çok yüksek majesteleri.
Şu halde bir an önce harekete geçmek doğru olacaktır.
Önce Vezir Selahaddin'le ben görüşeceğim. Şehri teslim etmesini teklif edeceğim.
Majesteleri, Vezir Selahaddin şartlar ne olursa olsun buna yanaşmayacaktır.
Şehrin direnemeyeceğini biliyorum. Tek bir askerimi kaybetmeden Kahire'ye girme fırsatımız var. Kabul etmezse kendi bileceği iş. William, bana eşlik edin.
Kraliçem.
Majesteleri zamanını boşa harcamakta kararlı görünüyor.
Kraliçem, majestelerin kafası karışık görünüyor. Umarım yanılıyorumdur.
Kral gelir. Şehri teslim etmemizi isteyecek. Belli.
Belli olmaz. Başka bir niyet olabilir. Bir konuşalım bakalım. Anlarız meramını.
Ağabey, Sultan Nurettin her halükarda orduyu gönderecek mi dersin? Ya gelmezlerse?
Olan olmuştur Börü. Olacak olandı.
Majesteleri hakkındaki endişelerinizde haklısınız Lord Guy.
Peki bu akıl karışıklığının nedeni nedir?
Siz Kudüs dışındayken Prens Baldwin'in cüzzam hastalığına yakalandığı anlaşıldı.
Nasıl? Kim teşhis koydu?
Bütün hekimler. Fakat yapacak hiçbir şey yok. Kahire avuçlarımızın içinde. Ve burayı ele geçirmemize engel olacak en ufak bir hata dahi kabul edilemez.
Bu hatayı yapan Kral Amalrik olsa dahi mi?
Kraliçem,
Komutan Sangarius,
sizleri burada görmek ne büyük bir onur.
askerlerin durumu umarım iyidir.
Sizin burada olduğunuzu öğrenince hepsi çok memnun oldu. Dimyat yolunda bir susuzluk tehlikesi atlatsak da tacir bir kızın yardımıyla kız...
Sayra.
Evet, Sayra. Onun yardımıyla bu sorunu da atlattık. Yalnız kızın bizden özel bir isteği oldu.
Nedir?
Babasının katili. Vezir Selahaddin'in kardeşi Börü. Onu ele geçirmemizi istedi. Fakat canlı olarak.
Lord Guy, siz de duydunuz. Selahaddin'in kardeşi Börü'yü canlı istiyorum.
Benim de onunla görülecek bir hesabım var kraliçem. Merak etmeyin.
Kral Amalrik, anlaşılan müverrihleriniz mağlubiyetlerinizi kayda geçmiyor. Ordunuzu toplayıp buraya geri geldiğinize göre Babeyn'de yaşananları unutmuşsunuz.
Babeyni de, harimi de, düğün günümü de unutmadım Vezir Selahaddin. Unutmadığım için buradayım.
Bu karşında gördüğün ordu, Bizans askerleri, tapınak şövalyeleri ve Kudüs Krallığı'nın kıymetli birlikleri hepsi bir arada. Bu ordu hareket ederse Kahire'de taş üstünde taş kalmayacağı açık. Öyle değil mi?
Kral Amalrik, savaş hileden ibarettir. Dimyat'a hileyle çıktınız. Buraya gelişiniz de öyle. Ancak bundan sonrası akıbetiniz belli değil. Zira ordunuz bilek ve kılıçtan yana fazla olsa da onlara yön ve kuvvet veren yürekten yana pek nasipsiz. Bana kalırsa yine ardınıza bakmadan kaçacaksınız.
Asla. Bu defa öyle olmayacak Vezir Selahaddin. Çünkü bu defa almak istediğim tek şey Mısır değil. Ve almak istediğim şeyi almadan da dönmeyeceğim.
Vezir Selahaddin, Prens Baldwin'le ilgili gönderdiğin haberi Kral Amalrik'le paylaştım.
Balian,
Majesteleri müsaade edin. Prens Baldwin'in tedavisi için başta Hekim Latif olmak üzere bütün doğulu hekimlerin seferber edilmesi gerek.
Almadan geri dönmeyeceğim dediğiniz Hekim Latif mi? Bunun için mi buraya kadar geldiniz? Halil, Latif'e söyleyin hazırlanıp gelsin.
Size söylemiştim. Selahaddin böyle hassas bir meseleyi pazarlık konusu yapmayacak kadar soyludur.
şimdi karşılığında hiçbir şey beklemeden onu öylece bize mi vereceksin? Üstelik Sultan Nureddin hastayken. Onu sultana göndermek yerine benim oğlum için bize mi vereceksin?
Biz alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamberin izinden yürürüz. Şaşırmayın. Bizim bu yaptığımız onun merhametinin yalnızca bir damlası olabilir.
Vezir Selahaddin, bir mesele daha var. Kontes Mila, onun Kahire'de olduğunu öğrendik. Eğer onu da bize teslim edersen...
Kontes Mila kendisi gelip buraya sığındı. Kendi rızası olmadan onu size teslim etmem.
Hekim Latif, ilmin izzetini omuzlarında taşırsın. Hem kılıcın hem şifanın kaynağının bizde, ehli İslam'da olduğunu anlat onlara. Prens Baldwin için elinden geleni yapacağına eminim. Kudüs'e varınca da yerine göğüne selamet. Vuslat elbet mukadder.
Emredersiniz Vezir Hazretleri.
Ben bunun karşılığını elbet bir gün ödeyeceğim.
Bunu karşılık bekleyerek yapmıyorum Kral Amalrik. Artık daha fazla sözü israf etmeyelim. Saflarımıza dönelim.
Vezir Selahaddin. Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Gavurlar en çok da savaşırken bir şeyler öğrenir. Ehli İslam'dan.
Bu yaptığınla gönlünün yüceliğini düşmana dahi gösterdin Vezir Selahaddin. Üstelik Şam'dan destek dahi gelmemişken seninle aynı safta olmak, seninle yol arkadaşı olmak, iki cihanda da izzet olarak yeter bu fakire.
Cenab-ı Allah bana öyle güzel bir yoldaş ihsan eylemiş ki hem iyiliği takdir eder hem de kötülüğü çekinmeden yerebilir. Haydi Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Söylesene William. Böylesine bir ahlaka sahip olanla dost olmak mı daha iyi, düşman olmak mı? Sence Tanrı hangisinden daha çok hoşlanır?
Majesteleri bunun altında ezilmek istemeyişinizi anlıyorum. Fakat Bizans'la ittifakımızı sürdürmezsek...
Ben Tanrı'yla ittifakın peşindeyim William. Az önce gördüm ki ben Bizans'la müttefikken düşmanım Tanrı'yla müttefik.
Orduya saldırma emri vermeyecek misiniz majesteleri?
Onu kendi selamıyla selamlaması saldırmayacağının işaretiydi Belyan.